Evet. Bugün Eskişehir Kulüpsüz motorculardayım. Şu an ben bile motorları göremiyorum. Eminim siz de göremiyorsunuz. Bugün değişik değişik motorlar var. Driftimiz varmış. R yirmi beşimiz var. Bir cross var, Mondial. Vallahi çok kalabalık grup. C B R'larımız var. Değişik değişik motorlar. Eskişehir gecelerinde yine online'ız abi. Oho! Eker time! Hayır, motorum çok temiz. Motorum temiz abi. Geçemem, kusura bakma ama yanlayabilirim.
Y'all know my name, bitch. Y'all think I'm famous. Yo, this ridiculous, meticulous. Yeah, I'm ready, ten deep, we dangerous. Yo, all about a dollar and a dream, no scheme. All about your call right me so mean. But I grind so hard that my shoes so clean. I don't mean no harm, but I and your team, yo, give me the lighter show. Give me a mic, you know, plenty of line to go. Plenty of line, my bro, ball so hard.
Yarın Bursa'ya gideceğim ve şu an saat bir buçuk. Sabah benim onda uyanmış olmam ve R yirmi beş grubuna katılmış olmam gerekiyor. Ve bilin bakalım kim geç kalacak.
Var mı bir fikrin? Ne bileyim abi.
Aha. Woohoo! Abi dört silindire tadı çok farklı ya. Vallahi çok farklı. Acaba Honda nerede? Sanırım bu grup daha yeni kuruldu. Tam bir bilgim de yok açıkçası. Hani şans eseri denk geldik. Gayet de iyi karşıladılar beni. Bayağı iştenlerdi. Hmm, sevdim yani. Tam kafa adamlar. Takılabilirsin rahat rahat. Aa, Honda buradaymış. Ne oldu konusunda yine hiçbir bilgim yok. Klasik Eker. Nereye gideceğiz? Nereye gazlıyoruz? Hiçbir bilgim yok. İnşallah Bozüyük'e gidiyoruzdur. Şu belediyenin yolu sulaması kadar saçma bir şey yok ya. Şuna bak abi. Bilmiyorum belli oluyor mu ama bak burada da var. Lastiği sen zar zor ısıt, sonra gel burada hamur ol. Aha. Woohoo! Evet.
Y'all know my name, bitch. Y'all think I'm famous. Yo, this ridiculous, meticulous. Yeah, I'm ready, ten deep, we dangerous. Yo, all about a dollar and a dream, no scheme. All about your call right me so mean. But I grind so hard that my shoes so clean. I don't mean no harm, but I and your team, yo, give me the lighter show. Give me a Plenty of line to go, plenty of line my book also hard, I'm still got that.
Düzlükte uzuyor.
Shoes on make them wet and set. Bring it up when I break it down.
Ya tabii altı yüzde F de çok kuvvetli bir makine olduğu için haliyle yetişemiyorsun abi. Ya aslında bakmayın, ben tokatlarım da hani böyle altı yüz F'e ayıp olmasın diye fazla zorlamıyorum. Kasmıyorum yani, anlatabiliyor muyum? Yoksa her türlü bende yani. Bana nispet mi yapıyor ya? <laughs> Sanki bana nispet yapıyor gibi geldi. Abi dört silindirin tadı her zaman farklı ya. Eğer ki modele fazla önem vermiyorsanız, ama sözümü böldün lütfen. <laughs> Eğer ki hani modele fazla önem vermiyorsanız R yirmi beş yerine kesinlikle altı yüz F alabilirsiniz. Yeni başlamıyorsanız. Ama yeni başlıyorsanız böyle bir hata yapmayın. Çünkü siz bize lazımsınız abi. Motosiklet camiasında bir sürü feda ettik arkadaşımızı. Daha yakınlarda bir kardeşimizi daha kaybettik. Böyle çok az bir deneyimin varsa hemen altı yüzde atlamaya çalışma. Yani ben R yirmi beşe başlamayı bile önermiyorum. Bu sebeple seviliyorsunuz, her zaman aramızda kalın. Oturmak yok abi, gazlamaya hadi. Çıldırıyoruz. Oo, polizei. Hi guys. <laughs> İyi akşamlar, iyi akşamlar. Hayalimdeki meslek. Hop, çukur. Abi yerimde duramıyorum. Saat gece bir buçuğa geldi ama benim elim ayağım titriyor yani. Bir gazlamak istiyorum ya böyle. Elim ayağım titriyor. Oturacağız mı ya? Oturacağız mı? Ya ne çayı, daha yeni çay içmediniz mi ya? Daha gezem ya.
Adam gezen diyor, gezen.
Ben şimdi rota ayarlıyorum bak. Turluyoruz, turluyoruz. Durmak yok.
Oğlum benim hararet yükseldi.
Tamam, gazlarız, çözülür olay.
Ya Bozüyük'e gidelim ya da ben eve gidiyorum.
Bozüye. Çok güzel bir fikir. Bozüyük diyor. Bozüyük diyor. Tamam, Bozüyük. Bozüyük, Bozüyük. Bozüyük. Tamam.
Yarı yolda bırakmayalım. Bana bak. Benim hortum sıkıntı, gitmeyelim. Sen eve git ya.
Adam jop taşıyor. Yanındaki jop mu?
Aha.
Yanında jop taşıyor bak. Arabacılar dikkat edin valla.
I'm sexy and I know it.
Aa kelepçe, kelepçelesin. Kelepçelesene. Anahtar yanında mı? <laughs> Kelepçeli halde motor kullanacağım. O zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Shell'den benzin alacaksan benzin alsan, çevre yoluna çıkalım, Kütahya yolundan dönelim. Gidecek olan gitsin. Devam edecek olan devam etsin. Nasıl?
Seni vuruyoruz oradan sonra.
mister Eker farkı hadi. Kütahya yolunun orada Shell varmış, oraya gidiyoruz. Orada yol yok karam, gel. <laughs> Rahat mısın?
Efendim?
Rahat mısın?
Süper. Tam uzun yol mu bu?
Öyle mi? <laughs>
Dene abi. Dene.
Kenara gel. Dikkat et. Taksi tükürüp atacak ikimizi de. Ne oluyor lan? <laughs> Bizi de geç. <laughs> Neyse bir şey söyleyecektim de. <laughs> Bak diğer grubu kaybettik. Diğer grup Kütahya yoluna çıkmış. Yani şu an üstte map'ten görüyorsunuz aramızdaki farkı. Adamlar gitmiş abi, biz de onları burada bekliyoruz. Hadi viraja girelim evlat.
Hello hello.
Biraz önce alev atıyordu bu.
Ha atıyor ya. Benzin bedava.
Kaç bindeymiş lan bu? Ana otuz sekiz binde lan, çok iyi.
Hadi bunu çek bunu.
<laughs> Bunu çek bunu. Çevre yolundan.
Geri olmam. Tamam.
<laughs> Ya bu adam manyak, yanında jop taşıyor, kelepçe taşıyor. İnşallah fantezi için değil de iş içindir. Evet, ışıklar sönmüş. Burası Kütahya yolu oluyor. Araçlar bayağı hızlı geliyor. Lakin araç yok. Çıkalım.
Abi altı yüz F nerede?
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Oo abi sana bir şey söyleyeyim mi? Elim ayağım titredi. <laughs> Abi çok korktum. Çok korktum. Abi kaşa geçti yanımdan. <laughs> İnanamıyorum. Çıldırıyorum. Çıldırıyorum. Şş, hadi uzayalım. Yazık garibim bak, yüz yirmi beşlik nasıl yatmış. Kıyamam sana abisi, bekle. altı yüz F'e şekil yapmadan yetişmem lazım. Of of tünel. Woo! Kazan kazan yok.
Kazan kazan yok, kaybedecek birimiz kaçarı yok.
Bak bak yazık garibime bak. <laughs> Ya şimdi biz de bu yollardan geçtik. Hani bunu ego olarak algılamayın. Sadece şaka amaçlı yapıyorum. Zaten adam beni biliyor. Böyle bir şeyler dalga geçmeyeceğimi. Hani motoru küçük diye küçümsemek falan yok ortalıkta. Neyse, videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğer daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız mutlaka aşağıdan beğenin. Instagram'dan da mutlaka takip edin. Hoşça kalın. Bay bay.